Aa Meltem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emine. Nasılsın?
Ay vallahi hiç iyi değilim Meltem Hanım ya.
Niye?
Bizim eve haciz memurları geldi.
<gasps> Niye?
Ya minimalist Hüseyin eşyaları kahveye taşıdı. Memurlar alıp götürmesin diye. Ya evde böyle hiçbir şey yok. Minimalist minimalist takılıyoruz.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eve niye haciz geliyor ya?
Neden olacak? Kadriye annenin kredi kartı borcu yüzünden. Yani Hüseyin ödeyemedi. E böyle olacağı belliydi zaten. Yani ben demiştim.
Emine niye daha önce söylemiyorsun ya?
Ya bu kadar derdin arasında bir de yani benimle mi uğraşacaksınız ya?
Ay canım hiç olur mu öyle şey? Ayrıca eve haciz gelmesi hiç iyi bir şey değil ki. Yarın öbür gün bir böyle krediye falan ihtiyacınız olsa vallahi kara listeye girersiniz. Kimse kredi falan vermez size.
Minimum Hüseyin kara listelerin başkanıdır zaten Meltem Hanım. Hiçbir banka bize kredi vermez.
Dur bir dakika, bir dakika. Bu böyle olmaz. Bir saniye bekle. Alo Aslanım merhaba. Ya kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Kısacık bir şey soracağım. Ee, bir geciktirilmiş kredi kartı borcu var. Haciz işlemleri de başlamış. Hmm. Ee, bir dakika bir sorayım bir saniye. Emine bir e, kağıt gelmiş olması lazımmış eve.
Getiriyorum.
Ha yanında mı? Tamam getiriyor. Bir dakika. Ver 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 ver. Evet. Bir saniye. Hah, okuyorum numarasını. Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın. Emine, e, tamam hallediliyor. Ayrıca bizim e, avukat da onlarla görüşecek. Haciz de kaldırılıyor. Tamam bitti.
Ama Meltem Hanım yani nasıl yaptınız? Ama ben bunu kabul edemem ya.
Ay ne demek kabul edemem? Hiç olur mu öyle şey? Bir şey söyleyeceğim. Yani senin evinde böyle eşyalar olmayınca ben nasıl burada rahat oturacağım? Hiç olur mu öyle şey? Elin rahatlayınca ödersin.
Ay ben yani vallahi hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilmiyorum Meltem Hanım.
Ay asıl ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Az bir şey yaşamadık beraber. İki tane çocuk büyüttük. Hmm.
Sağ olun Meltem Hanım.
Tamam şimdi siz eşyalarınızı kahveden eve geri alın tamam mı?
Tamam.
Bitti bu iş.
Vallahi sağ olun, eksik olmayın.
Rica ederim, rica ederim.
Ay. Ee, Meltem Hanım birkaç parça ütüm var benim, onları halledeyim ben.
Ee, Emine, onları yaparsın.
Heh.
Benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Bir otursana. Gel, otur.
Buyurun Meltem Hanım.
Ee, Emineciğim artık biraz daha esnek bir çalışma tempon olabilir.
Nasıl yani?
Yani mesela e, haftanın her günü sabahtan gelip akşama kadar burada olmak zorunda değilsin. Biraz daha rahat çalışabilirsin. Yani e, biz çok fazla evde olmayacağız. O yüzden işte her gün düzenli kahvaltı hazırlaman gerekmiyor. Her akşam düzenli olarak yemek yapman gerekmiyor. Ee, işte çamaşırdı, ütüydü, yapman gereken şeylere göre kendini ayarlar. Gelir işini yapar gidersin.
E, Haluk Bey?
Ee, Haluk'un da işleri birazcık yoğun. Bu ara çok evde olmayacak.
Ama niye? Bugüne kadar böyle hiç esnek çalışmamıştım. Minimum Hüseyin'den ders almam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.